Aman aman aman. Niçin tahtaya vuruyoruz? Hiç düşündünüz mü?
Tahta mı?
İnsanlar meşe ağacına yüzyıllar boyunca ruhani bir anlam yüklediler. Bunun en büyük sebebi sağlamlığı ve yıldırımları çekme özelliğiydi. Kuzey Amerika yerlileri yıldırımı çekmesi sebebiyle Tanrı'nın meşe ağacına dokunduğunu düşünüyorlardı. Antik Yunan'da ise bu inanç Zeus'la ilişkilendirilmişti. Kuzey Amerika yerlileri kötü şansı uzaklaştırmak için meşe köküne vurmanın Tanrı'yla temas kurmak anlamına geldiğine inanıyordu. Orta Çağ Hristiyanları da bu inancı benimsedi ve tahtaya vurmayı İsa'nın çarmıhına dokunarak Tanrı'ya dua etmek olarak özdeşleştirdiler. Zamanla tahtaya vurma inancı kendini başka kültürlerde başka ağaçlara vurarak gösterdi. Mısırlılar incir ağacını tercih ederken Almanlar diş budağını kültürlerine kattı. Bizde ise özel bir ağaç yok. Herhangi bir tahtaya kötü durumdan kurtarmak için vuruyoruz. Ancak günümüzde her yer plastik doldu. Ağaç bulmak zor oluyor. Siz en iyisi yanınızda ufak bir tahta parçası dolaştırmayı ihmal etmeyin. Bu videoyu da ne yapıyorsunuz? Sürekli başına kötü bir şey geleceğini düşünen arkadaşınızla çatır çatır paylaşmayı ihmal etmiyorsunuz.